Koyamamışsak. Neyse buluruz belki koyarız. İndik, araba yok. Kapının önünde araba yok. Annem arabayı almış gitmiş dersin. Yok. Annem araba kullanmayı bilmiyor oğlum o zaman. Şimdi efsane de. Araba çalındı. Babamın hem gönlünü çaldılar, hem arabasını çaldılar. Oğlum adam böyle baktım. Araba yok. Üst teğmen bir de o zaman. O zaman asker olmak çok değerli, çok önemli bir şey o zamanlar. Polislere polislere haber vermeden amcamlar aradı. Amcamlar başka bir ekip geldiler böyle kekolar. O zaman onlara Renault on dokuz mu? on sekiz mi? on yedi mi? on altı mı? Bir şey var yani böyle. Bir saçma bir araba var yani. Çok garip. Böyle önü de sivri, arkası da sivri. Böyle ortası kubbe böyle. Ciddi söylüyorum. Japon evi çatısı gibi bir araba o. Gor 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 geldi bunlar böyle. Kafaları da camdan çıkartmışlar. Başbakanın koruma arabası gibi. Geldiler bunlar, dediler kim çaldı benim kardeşimin arabasını? Neyin gazıysa. Bindik abi, araba arıyoruz. altı yaşındayım. Dedim ki e babacım biz niye anamı aramıyoruz da araba arıyoruz acaba şu anda? O sırada onları düşünüyorum, bunu dışarı vuramıyorum. Bulamadık arabayı, geri döndük eve. Babam dertli. Bakıyor böyle. Bak evin ışıkları yanmıyor. Arabam da gitti. Annen de dönmemiş. Artık yalnızız, arabasız ve iki delikanlıyız. Ay. Allah'tan o dönemde Kral T V falan yok, yoksa mesaj atacak alttan yazı geçecek falan. Nasıl bir keko babam varmışsa artık ya, pardon.